بسم الله الرحمن الرحيم.
Bir rivayete göre Hazreti Cibril Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a şöyle diyorlar. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, iş ma şi'te fe inneke meyyitun ve ahbib men şi'te fe inneke mufarikuh. Ey Muhammed aleyhisselatu vesselam, dilediğin kadar yaşa ama sonunda öleceksin. Fe inneke meyyitun. Dilediğin kişiyi, dilediğini sev, anneni, babanı, akrabalarını, eşini, çocuklarını, arkadaşlarını. Ama şunu unutma ki bir gün onlardan ayrılacaksın. Bir gün onlardan ayrılacaksın. O zaman birisini sevdiğinden dolayı ne ona haksızlık et, ne kendine haksızlık et, ne de başkasına zulmet. Çünkü bir gün onlardan ayrılacak, Allah'ın huzurunda yaşadığın hayatın hesabını vereceksin. Ölüm demek, hayatta yaşamış olduğun hayatın hesabını Allah'ın huzurunda vermenin adıdır kardeşlerim.